Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kablosuz ağlarda güvenlik ve kablosuz ağlarda alınabileceğimiz tedbirler ve kablosuz ağları güvenli hale getirme konularından bahsedeceğim. Kablosuz ağlarda güvenlik, genel olarak radyo işaretlerinin havadan iletilmesi, bu işaretlerin izlenebilmesi ve takip edilebilmesine olanak sağlamaktadır. Bu nedenle güvenlik, kablosuz ağlar için üzerine durulması gereken en önemli konulardan biridir. Bu tür sistemlerde dahili kriptolama özellikleri mevcut olmasına rağmen son yıllarda yapılan araştırmalar bu tür sistemlerin saldırılara karşı sanıldığından daha zayıf olduğunu göstermiştir. Kablosuz ağlarda güvenlik tedbirleri. Başlangıç ayarlarını değiştirmek. Access Point'in başlangıç kullanıcı adı ve administrator password'unu değiştirin. Başlangıç SSID'si değerini değiştirin. Çünkü genel olarak SSID'ler üreticiler tarafından Access Point'in ya da kablosuz ADSL router'ın modeli gibi bir değerdir. Örneğin US Robotics 9106 kablosuz ADSL router'ın başlangıç SSID'si USR 9106 olması gibi. Bu konuda biraz tecrübesi olan birisi bunun bir USB Robotics ADSL olduğunu ve admin şifresinde de admin olduğunu bilir. SSID değiştirmek otomatikman bu sorunu çözer. SSID verirken şahsi bilgileri vermeyin. Sonuçta kablosuz network'ünüz bu isimde yayın yapar. Anlamı olmayan bir isim ya da bir sayı verebilirsiniz. Access Point'in yayın yaptığı kanalda değiştirebilirsiniz. Almamız gereken ikinci bir tedbir ise Access Point'in firmware'ını güncellememizdir arkadaşlar. Access Point üreticileri sürekli yazılımlarını geliştirir. Access Point'inizin firmware'ını güncellemek güvenlik açıklarını engelleyebileceği gibi yine geliştirilmiş güvenlik seçeneklerini de kullanmamızı sağlayabilir. Bazı yeni Access Point'lerde menüsündeki bir seçeneğe tıklayarak firmware güncellenebilmektedir. Ayrıca Access Point'iniz ya da kablosuz ADSL modem tercihinizi yaparken de bu tip ayrıntılara dikkat etmelisiniz. WPA2'yi destekleyen modemleri tercih etmelisiniz. Almamız gereken üçüncü tedbir ise SSID yayınlamasını engellemek. Birçok Access Point ya da kablosuz ADSL modemin menüsünde Disable SSID Broadcasting SSID yayını engelle seçeneği mevcuttur. Bu seçenek SSID yayını engelleyin. Şayet SSID yayını yapmanız gerekiyorsa başlangıç ismini değiştirin. Modemlerin hemen hemen hepsinde başlangıç SSID'si değeri modemin markası ya da modelidir. Bu da saldırganlara modelin başlangıç kullanıcı adı ve şifresi konusunda fikir verir. Örneğin USB Robotics 9106 kablosuz ADSL modemin başlangıç SSID değeri USR 910'dur.
Bu da saldırgana bu modelin başlangıç kullanıcı adını admin şifresinde admin olduğunu anlatır. Bu bilgiler tüm üreticilerin web şifrelerine destek bölümünde elde etmek mümkündür. Almamız gereken dördüncü bir tedbir ise kablosuz modemimizi kapatmak. Kablosuz modemimizi gece kullanmadığımız saatlerde kapatın. Eğer internet bağlantısını kapatmazsanız gerekiyorsa kablosuz özelliğini kapatın. Bazı modemlerde kablosuz özellikleri başlangıç olarak açıktır. Siz modemi kablosuz olarak kullanmazsanız bile bu özelliği açık olabilir. Wireless Configuration kablosuz ayarları bölümünden bu özelliği Disable kullanılmaz seçebilirsiniz. Alacağımız beşinci bir tedbir ise MAC adresi filtreleme. MAC adresini filtrelemek sizin MAC adresine girdiğiniz cihazın access point'e bağlanmasını engeller. Modeminizin ya da access point'inizin wireless ayarlar bölümünde MAC adresi filtreleme olabilir. Buraya girince aşağıdakine benzer bir ekran vardır. Her ağ kartına bir MAC adresi vardır. Kablosuz ağ kartınızın MAC adresini öğrenmek için komut satırına ipconfig /all komutunu vererek fiziksel adres satırlarını görebilirsiniz. Ya da aygıt yöneticisine girip buradan öğrenebilir. Bu ekrana filtrelemeyi açıp kapatabilirsiniz. Listeye ağınızdaki kablosuz cihazlarını, ağınızdaki kablosuz cihazların MAC adreslerini ekleyip bunların dışındaki cihazların bağlantısını engelleyebilirsiniz. Ya da tam tersini yapabilirsiniz. Almamız gereken 6. tedbir yayın gücünü azaltmak. Bazı access pointlerde bu özellik vardır. Apartman gibi ortamlarda bu özellik işe yarayabilir. Sinyal gücünü düşürüp başkalarının modemine erişimini engelleyebilirsiniz. Şimdi elinizde bazı network uygulamaları bulunan saldırganlara karşı yapılacak bir göz atalım. Elinizde burada attığınız uygulamalar bulunan saldırganlara karşı yukarıda anlattığımız tedbirler işe yaramaz ise bu durumlarda sadece filtreleme ve kimlik doğrulama tedbirleri uygulanabilir. Tedbir 7. Şifreleme. Kablosuz ağ sahipleri güçlü bir şifreleme yapmalıdır. Kablosuz ağ donanımınızı siz sunduğu en yüksek şifrelemeyi seçebilir. Sırasıyla WEP, WPA, WPA2 gibi. WP, WEP, WREP kabloluya eşdeğer gizlilik. Bazı kablosuz donanımlar protokolünü destekler. Böyle donanımları olan kablosuz ağ sahipleri eğer bu donanımların üretici firmware yazılımları WEP'ten WPA'a güncellemişlerse WEP şifreleme yapmak zordur. WPA Wi-Fi Protected Access, Wi-Fi korumalı erişim ya da WPA2 geliştirilmiş şifreleme standartları olan kablosuz güvenlik sunar. WPA2 AES destekler. Yani gelişmiş şifreleme standartları sunar. Bazı WPA etiketleri ürünlerde WPA, AES, WPA Ticket, WPA PSK, WPA Radius gibi seçenekleri sunar. Evet arkadaşlar, son olarak da kablosuz ağları güvenli hale getirme. MAC adresi filtreleme. Bu metot IP ile iletişim kurmamıza izin verilmiş kullanıcıların kablosuz kartlarının MAC adreslerinin listesinde ve kullanılmasıdır. WEP paylaşmış olan gizli anahtar mantığına dayalıdır. Bu anahtar veri paketlerini göndermeden önce şifrelemek ve bunların veri bütünlüğünü kontrol etmek için kullanılır. Ağa giriş anahtarlarını bilen herkes ağa dahil olabilir. Kullanıcıların birinin WEP anahtarı birine vermesi veya çaldırması durumunda kablosuz ağda güvenlikten eser kalmayacaktır. WPA, WEP çıktıktan güvenlik anahtarlarının giderilmesi ve yeni özelliklerin eklenmesi için ortaya çıkan güvenlik protokolüdür. Erişim noktasını görünmez kılma, SSD'yi saklama. SSD erişim noktalarında tanımlayıcı adıdır. Erişim noktalarının ortasındaki kablosuz cihazlarını kendine bulabilmesi için kendilerine devamlı anons eder. Güvenlik önlemi olarak da bu anonsları yaptıramayabiliriz. Böylece sadece erişim noktalarının adını bilen cihazlar ağa dahil olabilir. Kaynaklarım arkadaşlar, buradan kullandım.